Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Biraz önce bir haber okudum. Bu haberle ilgili bir dakika, bu ışık çok fazla. Ah, böyle daha iyi. Ay, zaten flash bayağı bir yüzümü yaktı. Merhaba Kıbrıslı, hoş geldin. Bugün bir haber okudum. Daha doğrusu birkaç gündür takip ediyordum ben bu haberi ama nihayet bugün tutuklandığını öğrendim. Voleybolcu Hande Baladın'ı uzun zamandır tehdit eden bir tane sapık mı diyeyim artık, manyak mı diyeyim, ne diyeyim bilemedim ona. Bu kişi Hande Hanım'ı uzun zamandır rahatsız ediyordu. Sosyal medya, kendi sosyal medya hesaplarından olsun, Hande Hanım'ın kendi sosyal medya hesaplarından olsun sürekli işte senin arabanı işte kıracağım, işte yüzüne asit atacağım şeklinde korkunç bir şeyleri vardı. Saldırıları vardı, tehditleri vardı. Bugün tutuklandı. Bunu ben yeni öğrendim. O yüzden bununla ilgili size yayın açtım. Bu kişinin adını Mustafa N olarak yazıyorlar ve yüzünü blurlamışlar. Şimdi bunu görünce ben ne yapabilirim? Hı? Durabilir miyim? Hemen girdim, araştırma yaptım. Size hemen göstereyim. Önce haberi bir göstereyim size. Şuradan şöyle kendimi bir aşağı alayım. Hı. Voleybolcu Hande Baladın'ı tehdit eden zanlı tutuklandı. Voleybolcu Hande Baladın'ı sosyal medya üzerinden tehdit eden Mustafa N. Birazdan ben size bu kişinin yüzünü de göstereceğim. Soyadını tam olarak söyleyeceğim. Saklıyorlar nedense. Ben de dediğim gibi böyle manyakları, böyle sapıkların yüzünü saklamak sadece bunlara cesaret verir. O yüzden ben bunu ifşa edeceğim. İfşa etmeden önce size haberi bir okuyayım. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Suçlamaları kabul eden zanlı tutuklandı. Tutuklandı ama bakalım ne kadar tutuklu kalacak. Bir de o var. Milli voleybolcu Hande Baladın'a tehdit mesajları gönderdiği iddiasıyla, iddia değil. Ben size şimdi o şeyleri de göstereceğim. Aa, buraya koydum mu onu? Koymadım galiba ama bulurum şimdi. Tehdit yazıları da var. İddia değil. Yazıları da var. Onları da göstereceğim size. Gözaltına alınan şüpheli Mustafa N. çıkarıldığı hakimlikçe silahla tehdit suçundan cezaevine gönderildi. Anadolu Ajansı'nın haberine göre voleybolcu Baladın'a sosyal medya üzerinden yüzüne asit atarım şeklinde tehditte bulunduğu iddia edilen Mustafa N. Voleybolcunun İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına yaptığı şikayet sonucu başlatılan soruşturma kapsamında gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri tamamladıktan sonra İstanbul Adalet Sarayı'na gönderilen şüpheli soruşturma Savcılığına çıkartıldı. İfadesinde suçlamaları kabul etmiş. Bir zahmet, istediğin kadar kabul etme. Hepsini ifşa ederdim burada. Kimlik tespitinde 31 yaşında olduğu belirtilen şüpheli hastane personeli olduğunu beyan etti. Sağlık Bakanlığı'nda çalışıyor arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı bünyesinde temizlik işçisi olarak çalışıyor. Şüpheli Mustafa N. savcılıktaki ifadesinde 2022 yılının başından itibaren sosyal medya hesaplarına bir enerji içeceği markasının reklamlarının düşmeye başladığını, bu reklam linklerini kullanarak kişisel bilgilerinin çalınacağından endişe duyduğunu belirtti. Bu durumdan rahatsız olduğu için firmaya ulaşmaya çalıştığını ancak bir sonuç alamayınca firmanın reklam yüzü olan Hande Baladın'a yazmaya başladığını öne süren şüpheli, bu süreçte Baladın'a duygusal bir yakınlık hissettiğini iddia etti. Yani takıntı haline getirmiş Hande Hanım'a. Şüpheli savcılıkta kendisine okunan tüm mesajları sosyal medyadan Baladın'a gönderdiğini kabul ettiğini kaydederek amacım tehdit etmek değil, daha ne olacak? Reklam linkleri yoluyla kişisel bilgilerimi ele geçirmelerini engellemekti. 2 hafta önce firmanın binasına gitme nedenim yöneticilerle bu konuyla ilgili görüşmek istememdi. Üzerime atılı suçu anlattığım şekilde kabul ediyorum ifadelerini kullandı. Nöbetçi hakimliğe sevk edilen şüpheli Mustafa N. silahla tehdit suçundan tutuklandı. Şimdi gelelim bu adamın ismini neden saklıyorsunuz? Suçluların yüzünü neden saklıyorsunuz? Sapıkların, manyakların, bu tür insanların yüzünü neden saklıyorsunuz? İfşa edin ki birisi sokakta karşılaştığında desin ki ya bu adam işte bir hanımefendiye işte tehdit etmişti, yüzüne asit atarım, arabayla seni ezerim diye tehdit etmişti. Yani insanlar tanısın değil mi? Neden saklıyorsunuz böyle manyakların yüzünü? Ben de ne yaptım? Hemen girdim, araştırdım. Size bunun bir başka daha hesabı var. Bir dakika. Bir başka daha haberi vardı bunun. Onu bir size okuyayım. Açalım Google. Hande Baladın'ı tehdit eden. Çıkmıyor işte. Nedense saklıyorlar yüzünü. Ara ara bulduk sonunda. Şuradan beraber bakalım ya. Durun beraber bakalım. Beraber araştıralım. Görüyor musunuz? Yüzünü blurluyorlar. Saklıyorlar. Niye? Niye <laughs> saklıyorsunuz ya? İşte bakın buldum. Burada mıydı? Ha, burada. Yok bu değil. Onun yazıları da vardı. Şuradan. Yazayım nasılsa. Soyadı Neşeli bu arada. Mustafa Neşeli.
Evet. Burada. Burada da var. Bakın gördüğünüz gibi bu. Yüzünü net olarak gösteriyorum. Bu arada ben bunun sosyal medya hesabını da buldum. Hande Hanım bu. Bu takıntılı sapık Hande Hanım'ı tehdit ediyor. Burada bir fotoğrafı. Allah'ım tipe bakın ya. Ya Rabbim ya. Hande Baladın, Sağlık Bakanlığı'nda temizlik görevlisi olarak çalışan ve kendisini tehdit eden Mustafa Neşeli hakkında suç duyurusunda bulundu. Bu kaç gün önceki haber. İşte ben bunu okumuştum ilk. Tarihte yazardı ama şu anda da bulamıyorum tarihi. Yazılarını göstereceğim size. Yazdığı, kadına yazdığı şeylere bak. Upuzun burada bakın. Sabahtan beri <laughs> arıyorum Eczacıbaşı Spor Kulübü telefonlarıma cevap vermiyor. Red Bull arıyorum. Red Bull hangi yetkiliyle bağlayamam diyor. Mail at diyor. İşte hastalıklı beynin yazıları. Allah benim elime düşürmesin sizi. Allah yarattı diye bırakmayacağım. Size elimden benzin olsa diri diri döküp yakacağım. Allah'ım sizin isminizi kurtuluş yeri yok. Hande Baladın, Eczacıbaşı Spor Kulübü Yönetimi Başkanı ve Red Bull'un yönetimi, sizin artık kurtuluş yanınız yok. Birinizden birine zarar ziyan vermezsem, canınızı da almazsam o zaman ben de sizden beter olayım. Bunun ya bedelini ödeyeceksiniz ya canınızdan ödeyeceksiniz. Şunu hemen kapatalım. Size bunu da kapatalım buradan. Stop screen. Size bu şeyin Mustafa Neşeli'nin sosyal medya hesabını göstereceğim. Açıl. Heh. Mustafa Neşeli. Mustafa Neşeli'nin şu anda, dur şu sayfaları da kapatayım da bilgisayarım yavaşlamasın. Heh. Mustafa Neşeli'nin gördüğünüz gibi Instagram sayfası. Aşağı doğru iniyoruz. Burada bir işte. Doğru düzgün arkadaşı da yok. Beğeni de yok. Bir fotoğrafı bu. Sonra bir fotoğrafı burada. Yine bir yorum yok. Herhangi bir yorum yok. Ha, bu az önceki işte haberlere konu olan fotoğrafı bu.
Korku filminden çıkmış gibi resmen. Dilerim uzun süre hapiste kalırsın ama uzun süre kalacağını da düşünmüyorum. Kime hayran olduğunu görüyorsunuz. <laughs> Malumun ilanı. Niye şaşırıyorum ki acaba? Al işte buyurun. Şuradaki yoruma bakın. Aynen dediği gibi. Gelelim aşağı. Bir tane daha vardı bunun esas bir fotoğrafı. Burada bakın hesabının çalınacağından o kadar korkuyor ki binlerce yazı paylaşmış. Verilere erişimi olan ikinci uygulama, işte hesabın erişimi, işte kurtarma şeyleri, postaları, şunlar bunlar. Yani inanılmaz bir şekilde hesabının çalınacağından çok korkmuş. Bakalım başka neler var. Bu kim? Tanıyan var mı? Ben tanımıyorum. Bu kim? Kendisi değil. Kendisine hiç benzemiyor. Ama buna da hayran. Ya buna da hayran kimse. İşte bir fotoğrafı var burada. Bir tane daha. Ha, işte bu. Şuna bakın ya. Mustafa Neşeli kendisi yazmış. Bu ay eyvah. Heh. Bu Esenler'in çocukları nasıl böyle bir işe dahil olmuşlar ki bakıldığı zaman bir şey diyeyim mi? Kürt insanları akraba kavramı tam anlamıyla olması gereken gibi. Hani Cuma'da tebliğ ediliyor ya ama bakıldığı zaman da en kaypaktı onlardaki gibi ama peygamber kimlere gelmiş? En helak olanlara. Ya şu anda bu kişinin yazdığı yazılardaki bir cümle bozukluğu var. Kendisini ifade edemiyor. Şimdi yarın öbürsü gün bunun akıl sağlığı yerinde değil diye serbest bırakılırsa Hande Hanım'ın peşine kesinlikle takılır. Yani bu kişiyi hapishane haricinde çıktıktan sonra da bir tedavi ettirmeleri lazım. Aramıza salmasınlar bunu. Bir acayip şeyi var. Yazıları var, konuşmaları var. Şurada ben şeyi arıyorum. Esas Hande Hanım'a laf söylemiş bir yerde. Onu bulacağım. Şurada aşağı. Burada. Ama ses kapalı. Bakın Mustafa Neşeli burada ne diyor? Tesadüf burada yok. Burada nemalanabilen Hande'nin faydalanabildiğinin resmi var. Senaryo bana iki yüzlülük Hande'ye ait. Gördüğünüz gibi doğru düzgün cümle de kuramıyor. Orada Mişeko diye 11 senin derdin ne Hande ile diyor. İşte bak Bilge Kağan da diyor ki ne diyorsun? Kanka beyninle ağzın farklı çalışıyor. Tane tane söyle bakayım. Ne derdin var senin Hande ile?
Ozan Yılmaz 36 da Hande'nin tırnağı olamazsın sen. Kebeş kaplumbağası diyor. Yani ne zaman bu? 19 Temmuz'da bunu kızım videosunu paylaşıyor ve Hande'ye kafasını taktığını da burada gösteriyor. Yani herhalde büyük ihtimal bu kızla bir yerde karşılaştı. Hande ile karşılaştı ve ona kafayı taktı yani. Takıntı haline getirdi diye düşünüyorum. Dur bakalım başka bir tane daha olacaktı şuralarda. Niye şaşırıyoruz acaba? Değil mi? Hiç şaşırmayalım bu fotoğraflara. Bak, buyurun. Buyurun. Gerçi bu şey bir yerden almış. US yani Amerikan şeyinden almış bunu. Bir fotoğrafından almış. Amerika'daki bir fotoğraftan almış. Tüfek fotoğrafı. İşte kendi hesaplarını böyle tüfekleri gösterenler, işte en ala böyle iğrenç kelimeleri kullanıp insanları tehdit edenlerin ruh yapısı burada. Nedense bu silahı, ya bir kere bir insanın kendisine ait bir silah varsa böyle ulu orta fotoğrafını çekip paylaşmaz. Sadece birilerine gözdağı vermek için. Bunu ne zaman paylaşmış? Temmuz 15'te. Daha yeni paylaşmış. Yeni sayılır. 15 gün önce. İnsanlara gözdağı vermek istiyor. Özellikle Hande Baladın'a takmış kafayı. Aa, buyurun. Bakın burada da. Bu ne zaman paylaşmış? Bu da Temmuz 15'te. Onu görmüştüm işte. Başka nerede gördüm diye bakıyorum. Bu da Ha, burada da. Bakın. Bu ne zaman? Bu da Temmuz 13'te. Temmuz 13'te ve sadece Hande'nin fotoğrafı var. Şu Hande. Bu Ebrar. Bu Hande. Uzun zamandır bu kızın peşinde bu. Daha da var. Birkaç tane daha vardı. Dur bakalım. Buna hayran. Bir de şu her kimse buna hayran. Tanımıyorum ben onu. Fransa konsolosluğunda mı? Orada çalışmış herhalde bir süre. Fransa konsolosluğundaymış. Ya hiç normal görünmüyor ya. İnşallah Hande Hanım'a herhangi bir zarar vermez. Çok fazla içeride tutulacağını düşünmüyorum.
Yazıya bakın ya. Terbiyesiz. Ben bunu bu yayınımın altına... Aa, burada da var. Bakın kızların fotoğrafları burada da var. Bu Temmuz 8'de. Yani bu bizim kızlara, yani filenin sultanlarına kafayı takmış. Özellikle Hande'ye bakın, burada da Hande. Hande'ye karşı bir, burada da ne zaman? Temmuz 8'de. Nerede bu?
Bize
Müzik.
çalgı.
Müziğe telif gelmesin, o yüzden fazla.
Gibi aşk. Bize ölüm havası bile çalgı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, inşallah Hande Hanım'a ya da bir başka kıza zarar vermez. Dilerim uzun süre hapiste kalır. Ben bu yayınımın altına bu Mustafa Neşeli'nin Instagram hesabını ekleyeceğim. Oradan siz de bakabilirsiniz. Onun diğer yorumlarına da bakabilirsiniz. Ben hiç iyi görmedim bunu. Geçmiş olsun diyorum Hande Hanım'a. Dilerim kurtulur. Dilerim bir daha başına musallat olmaz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Sanırım iki gün sonra falan bir canlı yayın açmayı planlıyorum. Fırsat buldukça yine böyle gecede olsa size canlı yayın açmaya çalışacağım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.